İzleyelim artık şu videoları.
Abi bu ne burada be?
Video izlemiştik.
Aa çocuklar size burada.
Ray,
Hoş bulduk.
General,
Havalar da sıcaklandı, yaz geldi.
İlker dört yüz kırk dört.
Paramı ne zaman çevireceğim ben?
Oo dur çıkayım buradan ben bey.
Aynen. Çok iyi lan. O siktir. Of. Oğlum burayı
I guess you wonder where I've been. I searched to find the love.
Orta alanda Çaka. Kurt Zuma karşıladı topu.
Zola bine mezrabım, vızı benda xwenadım. Zola bine mezrabım, vızı delalı xwenadım.
Batman misin? Orospu çocuğu. Tipe bak ya. Dişlerini görüyor musun?
Gördüm oğlum, buna, bu var ya. Vampir amına koyayım.
Oğlum bu ne lan?
Böyle bir köfteyi köfteci Yusuf'ta yesen en azından bir dört yüz milyon para verirsin. Yanına da bir salata söylersen dört yüz, bu da on beş milyon de beş yüz, beş yüz milyar para yapar. Ama ben ne yaptım?
beş yüz milyar has siktir.
Bu köfteyi binden yüz, yüz on beş milyar aldım. Salatayı da
<laughs> Şu an gülebiliriz ama günün birinde gülmeyeceğiz bu adam yüz on beş milyar dediğinde, haberiniz olsun.
kendim yaptım. Yani yüz, dört yüz milyar kârda.
yüz dört milyar.
And you don't seem to understand.
Kanka bu videoların manasını hiç mi anlayamayacağım? Ben mi erişemiyorum? Yaşlandım mı artık? TikTok'a mı al- akıl erdiremiyorum? Ne oğlum bu?
Usanma hocam.
Tik tak. Tik tak. Tik tak.
Mbappe. O dizide Mbappe.
Agalara bak. Hobbit ordusu. Hobbit emo ordusu. Has siktir. Senin ben kafanı sikeyim. Bütün sıçtığın yer sırtına geldi.
Do jeito que hoje eu tô zangado aqui pra me quebrar uma mesa é bem facinho.
Tam nasıl dayanıyor diyecektim de. Kanka bunu bu arada gerçekten hiç yaşamayan bizden değildir ya. Bu chat'e ait bir adam değildir. Bunu var ya. Bu dünyanın en kötü olaylarından biri. Matematikte var ya iki artı ikiyi ben çözüyordum. Tahtaya kalkıp aşağıdan kalem alıp benim yerime dört yazacaktı. Öyle bir çok iğrenç bir olaydır bu arada. Sen hiç tahtaya şöyle kalktın mı? Şöyle. Bak şöyle kalktıysan tahtaya şu espri rezil bile olsa anlarsın yani. Hani üç santimdi. E tahta da aşağıdaydı. Yetişebiliyordu. üç santimde yetişsin oraya kadar.
Yüz göz olduk yar seninle.
Araştırdım, öğrendim. Titanic yapıldığında arkasında bir yazı varmış. O yazıda ne yazıyormuş biliyor musun? Tanrı'nın bile batıramayacağı gemi. Ve o buzul bir dağa vuruyor, batıyor ya. Ondan sonra orada kurtarma falan yapıldıklarında halbuki öyle bir dağ falan da yok deniyor yani. Rivayet, bir teori yani o.
Ya çok da sikim.
<laughs> Ya çok da sikim.
The feds is watching, niggas plotting to get me. Will I survive? Will I die? Come on, let's picture the possibility, giving me charges.
我姓石，无论何时与你相识，我都值。我姓石，执笔写词犹如骏马在奔驰。
Wake your ass up because it's time to go beast mode.
Kanka ben şöyle profil fotoğrafımı yapmak istiyorum. Bu çok iyiymiş. Bu bayağı iyi bu arada. Bunu durduramayabilirim ki. Abi çok iyi. Bunları nereden buluyorlar bu adamlar?
What is he doing? Yo, what is God? Yo, yo, reverse! Oh my God! Reverse! Oh my God! Reverse! Oh my God! Reverse, bro! Hurry up!
How am I supposed to get anything done when I have this this thing living in my house? All I want to do is look at you and kiss your face, okay?
Hadi gel gezelim, uzaklara gidelim arabamla, istersen konuşayım babanla, uzaklara gidelim.
İdam! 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 Aykut kaçalım mı lan? Hadi hadi görmüyorum hadi kaç kaç.
Hiçbir sik yapmayan kedi değil mi bu?
Amını sikti.
Bu, bu o kedi kanka. Nerede görsem tanırım bu kedi.
Nedir?
yirmi bir zırhlı araç, on dört zırhlı taşıyıcı, otuz dört tank, yetmiş sekiz havan topu, otuz yedi top, seksen dört uçak savar, yirmi yedi çok başlıklı roket atar, iki yüz elli dört roket atar, otuz sekiz bin
Çantada yalnız bu işler değişebilir, haberiniz olsun.
tüfek.
Oğlum harbiden simülasyonda yaşıyoruz ya. Sen hiç gördün mü kel olmayan müdür yardımcısı? Göremezsin moruk, göremezsin.
Alo. Hocam anlamaya başladılar. Saç ekim randevusu alıyoruz hocam. Acil. En acilinden.
Of. Çok iyi. Kanka bu arada bir şey söyleyeceğim. altı posta otuz bir çektim bugün diyen eleman mutanttır ya. Madem bunları yapabiliyorsun. Yeryüzüne doğru yaptı. Pezevenk kendini roket atar ilan et. Siktir git. Mars'ta falan yaşa. İt oğlu it. Altı ne demektir ya kanka? Ben on sekiz posta yaptım diyen. Bir saniye. Yanlış açtım. Bekle. Nerede o on sekiz posta yaptım diyen? Yağız yani Max, harbiden Max Yağız. Evet. Max Yağız beyne. <laughs> Nasıl espri ama? <laughs> Çok komik değil mi? Aynen. Çok utandım bu yaptığım espriden dolayı bu arada.
Şimdi biraz düşünürseniz bu alınabilecek bir risk değil. Risk oranı çok fazla çünkü.
Bitmedi mi daha? Yeter artık, bitsin artık.
Yüzde elli.
Kardeşim.
Bitsin artık.
Kardeşim bana iki ekmek versene haraç. Haraç kesiyorum sana kardeşim bak. Yoksa köpeği salarım. Lucy atla. Atla. Atla buraya. Atla buraya. Aferin Lucy. Eyvallah kardeşim benim.
<laughs> Ama yemesin onu.
Sen kimsin oğlum? <laughs>
Hadi bakalım. Yayıncı kesitler. Bu çok güzel olmuş ya burada yayıncı kesitleri vermesi.
Dans mon esprit tout divague, je me perds dans tes yeux, je me noie dans la vague de ton regard amoureux.
Oğlum niye bu kadar yalnızsın lan Eboratos?
Delali yok Ali Ali aman oğlu delali Ali. Bu da Jurox türküsü abi. Onu
Kung Fu Panda ya eleman. Oğlum eskiden ne kadar güzel zayıfmış ya.
Yeter artık diyorum
Eskiden ne kadar zayıfmış kanka, şimdi Yıldırım Gülle'ye döndü iyice eleman ya.
size. Bak benimle uğraşmayın. Beni çileden çıkarmayın. Yeter artık. Çıldırtmayın beni. Beni deli ettiniz ya. Of.
Ne anlatıyorsun abi? Ya oğlum sen on iki yaşındasın diye amına koyayım. Ben zaten bunu anlayacak kişilere söylüyorum. Sen o zaman zigotsan ben ne yapayım amına koyayım?
I love it brother. I love it. Mutlu lan. Good luck.
Gel yürek olsa bunu affetmez.
Oh. Bench press sehpasına bu şarkıyla birlikte basmak isterdim abi.
Milyon yaşlar bunu affetmez. Eller olsa bana fark
I want, I want, I want, I want. Holmes. Kanka ben galiba hatayla falan bilmiyorum, galiba limon tayfaya geçtim. Çünkü bak ben bu aralar benim Instagram D M'lerine de bakıyorum. Şey yazıyorlar.
Mesela bir video etiketleniyor. Rane etiketleniyor. Elraenn etiketleniyor. Altında Holmes var. Bir yanında Ebonivon var kanka. Dört kişi var. Beni en çok şoka sokan Gist olayı benim çok şey vardı. Elraenn e, biliyorsunuz Gist'e gitti. Gist'e gittikten sonra e, yanında işte Rane bir de Holmes vardı. O tayfada adamların bana sorduğu soru bunların üçü geldi sen niye gelmedin diyorlar. Kanka beni büyük ihtimalle herkes limon tayfada zannediyor bak.
Hemen köşede yakaladım.
Ama bu yani şey ve ben bir, bir takım yorumlarda da görüyorum işte bu çocuk kimlerden dediğinde limon tayfadan falan diyenleri de görüyorum ben. Herhalde beraber neden böyle bir algı oldu ben hiç anlamıyorum ya.
Amına siktimin oğlu. Telefonu açtım yanlış.
Öyle değil miydin abi? O zaman ben çıkıyorum. <laughs> Gerizekalı herif. Oğlum benim bütün yayıncılarla aram iyi ya. Kimseyle sıkıntım yok. Yani Elraenn'le de muhabbet sohbet ediyorum. Ben Jahrein'le de ediyorum. Diğer tayfalarla da aram var. Ya Anlos'un chatine de giderim. Ferit abinin chatinde de varımdır, anladın mı ben? Benim kimseyle bir derdim yok. Bir kişiyle oldu zamanında bir derdim zaten. Yeter kafi. Geri kalan kimseyle derdim yok.
Índio come xota. Índio come.
Ortam orospusu dediğimiz ulan yayıncıları kötülesek drama çıkartıyor dersiniz. Yayıncılarla iyi geçirsek yalıyor dersiniz. Orta alemde dursak birine sallasak diğerine sallamasak kardeşim tarafını belli et dersiniz. Ya mesele sana beğendirebilmek değil zaten. Orospunun çenesi açıldıktan sonra pezevengine de laf yaparmış. Sen acık sus. Sen acık sus da biraz izle ya kanka. Biz de öyle göt yalamak falan biz büyük yerlerden gelmedik. Biz susurluk çocuğuyuz kardeşim. Sevdiğimiz adamı destekleriz. Sevmediğimiz adamın yanında durmayız. Bu kadar basit. E seviyoruz, dile getiriyoruz. Bunu yalamakla alakası yok ya. Boş yapma bak. Benim canımı sıkma, seni bulurum ha. Canımı sıkma benim.
Ben çok agresifim, kendisi nazik. Oryantal müzik Reyhanlı City. Only Poliza yakala bizi. Bir sorun varsa ne dinle şimdi.
İnşallah bizimki de böyle olacak ya.
Yaptığın kahpelik buna değdi mi?
Ne güzel bak kilo vermiş. Acık Eray da özense. Dese ki ben de ulan ben de kilo vereceğim dese. Bu obez, bu yiyor kanka. Bu ne yapıyor biliyor musun? on gün su diyeti yapıyor bizim Eray. on gün su diyetinde evine geliyorum görmeye. Yayını kapattıktan sonra. Ne yaptın bugün diyorum. Kanka diyor su orucu tuttum diyor. Sadece su mu içiyorsun diyorum. Evet diyor. Orospu çocuğu on gün sonunda diyeti bozuyor hamburgerle kanka. Bir vapur menü böyle ağzına kadar dolmuş cheddar medarı yanında. Hep bu, ya döveceğiz ya kanka bunu. Ameliyat. Ameliyat mı oldu R R? Ya olsun oğlum, olduktan sonra bir adam hakkını vermiş. Bizimki de ameliyata gerek yok, bir bok yapmıyor oturduğu yerden. Biz bunu halletmeliyiz. Abi bu adam kim ya? Ben bu adamı izlemek zorundayım. Bak ben bu makarayı kaçırıyorum ha.
Yo, what can I say? It's just a day in my life. I'm up early in the morning, in bed early at night. To be productive at work, I gotta be well rested. Yeah, motherfucker, you heard what I just said. I'm just a regular, everyday, normal motherfucker. I don't like margarine, I much prefer.
Motherfucker.
Limon tayfa editler. Ben de limon tayfalarım bak. Ben çıktık. Ee, Elraenn Rane. Kardeşim bu limon tayfa bu, bunu çıkardın kardeşim. Bu abone oldu mu kanala? Bu kanalı takip ediyor değil mi? O benim en son söylediğim kanala. Abone değil mi diğer kanallara? Tamam. Abone. İyi tamam.
Ah bir de gülünce kafam yanıyor. Öyle de güzeldi gözleri. Bıraksam içine bir kendimi.
The Real Woman.
Tutuştur içine çek beni yavaş yavaş.
Chata tá pegando fogo, é tesão ou é amor?
Ay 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 is in the Lord.
Minha chata é um incêndio e teu pau é o
Abi şarkının anlamı ne abi?
Gözünde yaş olan
Üstteki ben bu arada. Helal lan kız sana. Harbiden çabaladı, tırnakladı, tırmakladı. Hak ettiği yere doğru hadi bakalım inşallah. Tertemiz yayıncı valla.